Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman İl Teşkilatı gerçekleştirilen bayramlaşma töreninde bir araya geldi. Bayramlaşma törenini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere, İl Başkanı Burak Binzet, Merkez İlçe Başkanı Hüseyin Buluş, 23. dönem Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Şevket Köse ve partililer katıldı.
Bir Kurban Bayramı'nda da bir arada olmanın mutluluğuyla, onuruyla hep birlikte bayramımızı kutluyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Bir Kurban Bayramı'nda yine burada bir aradayız ama biz bir haftadan beri gene ortalığı geziyoruz, Adıyaman'ı geziyoruz Sayın Vekilimizle birlikte. Adıyaman'da herkes bayram geldi neyime demeye başlamış. Çünkü insanlar artık kurbanlık alıp kesemeyecek durumda, kurbanı getiren adam satamayacak durumda. Türkiye ciddi anlamda bir sıkıntı yaşıyor. İnşallah önümüzdeki dönemlerde bayramları bayram gibi yaşayacağımız günlerin en kısa sürede gelmesi dileğiyle hepinize buraya kadar zahmet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sizin nezdinizde bütün Adıyaman'ın, bütün Türkiye'nin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hoş geldiniz, sağ olun.
Öncelikle hepinizin bayramını kutluyorum. Bayramın birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize vesile olmasını diliyorum. Dün Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir telefon görüşmesi gerçekleştirdik. Genel Başkanımızın da Adıyaman'a hepinize selamları var. Hepinizin bayramını kutluyor. Biz de Adıyaman'dan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başta olmak üzere bütün Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin, Türkiye'de yaşayan 84 milyonun herkesin bayramını kutluyoruz. Bayramın ilimizde, ülkemizde, tüm İslam coğrafyasında birliğe, beraberliğe, kardeşliğe vesile olmasını diliyoruz. Tabii kurban bayramları, bizim dini bayramlarımız yıllardan beri ülkemizde, insanlarımız arasında dayanışmanın doruğa çıktığı günler oluyor. Birliğin, beraberliğin doruğa çıktığı günler oluyor. Tabii isterdik ki gerçekten halkımız, bütün yurttaşlarımız bir bayram tadında bir bayram yaşasalar da ancak biraz önce Sayın İl Başkanım da söyledi. Biz Arefe günü ve önceki günlerde de yine sokaktaydık, sahadaydık. Hayvan pazarı başta olmak üzere esnaflarımızı, oradaki esnaflarımızı, halkımızı dinledik. Onların dertlerini dinledik ve manzara gerçekten içler acısıydı. İnsanlar artık birbirlerine bayramlaşmaya gidemez hale gelmişler. Köyden köye gitmek bile artık mazot fiyatlarının pahalılığından dolayı insanlar için bir yük haline gelmiş durumda. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu sorunların farkındayız ve inşallah önümüzdeki ilk seçimde halkımızdan yetki aldığımızda biz halkımızın bu sorunlarını bir bir aşacağız ve Türkiye'de bütün yurttaşların gerçekten bayramın tadını alabileceği, bayramı bayram gibi kutlayabileceği günleri birlikte inşa edeceğiz. Ben Bu vesileyle Adıyaman'daki tüm hemşehrilerimin, sizlerin bayramını bir kez daha kutluyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.